Kaçırmayayım diye.
Bahçesi şeyi var.
No, nohut ekti bak.
Nohut ekiliyor. Genellikle nohut, buğda.
Nohudu ekti, yeni ekti kaldırdı nohudu. Kızımla birlikte bunu beraber çalıştık, ürettik.
Mersinden Kadın Kooperatif olarak kadın istihdamını arttırmak, yerel üreticilere destek vermek e, amacındayız. E, bu maksatla e, kentimizdeki e, küçük e, üreticiler, e, özellikle kadın üreticilerle birlikte çalışıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Organik Tarım Projesi kapsamında küçük çiftçilerimizle tanıştık. Onların bu organik tarımı devam etmelerini arzu ediyoruz. Organik tarımda en büyük sorun hem ürünü üretmek ama en önemli sorunlardan biri de pazarlama noktası. E, tamamen ata tohumu, kuru tarım yapan ve organik sertifikası olan sarımsaklarımızı yine e, organik e, sertifikalı e, tesisimizde paketliyoruz. E, bu vesileyle hem e, organik tarıma olan e, eğilimin artmasını e, hedefliyoruz. Çünkü üreticiler ürünleri pazarland, e, pazarlamasını gördükten sonra daha çok üretmeye meyil edeceğini düşünüyoruz. Bu ürünümüzü e, u, e, ulusal bir e, zincir marketiyle görüşerek E, pazarlama konusunda anlaştık e, ve ürünümüz e, yakın bir zamanda tüm Türkiye'de e, sunulacak. Böylelikle hem e, küçük üreticilerimize destek vermiş olacağız hem de kentimizin ismini tüm Türkiye'de duyurmuş olacağız.
Bizim tarımsal hizmetlerin bir projelerinden olan yine organik tarım desteklemesi kapsamında Tarsus ilçesi Beylice Mahallesi'ndeki üreticimize biz daha önceden eğitim, gübre ve sertifikasyon işlemlerinde yardımcı olduk. Kendilerine destek verdik. Bu kapsamda da yine e, üreticimizin pazarlama konusu da dahil olmak üzere kendilerine yardımcı oluyoruz. Ee, organik tarım malumunuz yetmişli yıllardan itibaren e, dünyada gıda sorunu büyük bir ölçüde önem arz etmeye başladı ve e, son zamanlarda da özellikle tarımda kullanılan insektisit gibi e, zehirli ilaçlar insanlara zarar vermeye başladı. Bu kapsamda da biz üreticilerimize tamamen yine kendi ürettikleri gübrelerle veya işlemlerle nasıl tarım yapılacağını göstermiş olduk ve sağlıklı bir gıdaya ulaşmalarını sağladık e, tüketicilerin. Bu kapsamda da buradaki üreticilerimizin eğitimlerini tamamladıktan sonra artık kendi aile ve çevresindekilere e, tarımsalın e, zehirsiz, katkısız bir şekilde ürün tüketmesini sağladık. E, üreticilerimize e, öncelikle e, üretim yapabilmeleri için e, kişi başı iki yüz elli kilo e, organik gübre, toplamda yirmi beş bin kilogram organik gübre desteklemesi verdik. Yine aynı zamanda e, diğer kurumlardaki sertifikasyon işlemlerinin e, parasal boyutundaki girdilerini karşılamak amacıyla destek verdik. Ayrıca yine e, sertifikasyonları alırken eğitim desteği vermiş olduk. Vatandaşlarımıza daha sağlıklı, daha güvenilir, daha zehir içeriği olmayan ürünler sunabilmek amacıyla böyle bir projeye giriştik ve destek verdik. Büyükşehir Belediyesi olarak üretimden tüketime her zaman için üreticilerimizin yanındayız. Üretmezsek tükeniriz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kaydı için başvuru, başvuru verdik. Onun için onlar da destek verdi bize sağ olsunlar. Gübre desteğimizi de aldık çok şükür. Çok zor aşamalardan geçtik. Bayağı bir saat gece on iki, on iki, ikiye kadar çalıştığımız günler oluyor. Ama bu aşamaları zorla e, açtık. Yani bu, biz bunu geçimimizi bununla yapıyoruz. Şu anda biz sarımsağımızı temizliyoruz. Kooperatif şeyinden geldiler. Sarımsağımızı al, alıma başladık. Çok iyi yardımcı oldu bize, bizlere. Yalnız hissetmiyoruz yani, sağ olsunlar üretici yani kap-, e, kooperatiften geldiler, bize destek verdiler.
elli senedir bu toprakları ekiyoruz.
Buralarda buğday ekiyoruz, nohut ekiyoruz, samırsak ekiyoruz, soğan ekeriz. İşte şuralara domatesimizi ekeriz, kavun hep ekeriz. Ekmeğimizi topraktan kazanıyoruz, bu topraktan çocuğum. Bundan ekip kaldırıp bundan karnımızı doyuruyoruz işte. Doğal, yerli samırsak, elli senelik samırsak doğal. Hiç yani böyle tarlaya zehir, ot ilacı hiç vurma yok doğal olarak. Zehirsiz üretiyoruz. Buraya gelin geldim, bunun tohumunu kendim getirdim, kendim ektim. Burada üretiyorum. İşte uğraşıyoruz, bunu ekiyoruz, çalışıyoruz. Gece on iki kadar da oturur soyarız, keseriz sapını.